Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki İbrahim Bulut YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videoda bunlardan bir tanesi olacak. Sevgili dostlar, videomuza başlamadan önce İbrahim Bulut YouTube kanalına abone olmayı ve yüklediğimiz videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bu bana vereceğiniz en büyük desteğiniz olacak. Siz bana bu desteği sağlamış olduğunuz sürece ben de elimden geldikçe yararlı ve daha kaliteli, daha düzgün, işinize yarayacak, size rehber niteliğinde olacak videolar paylaşmaya gayret gösteriyorum. Şimdi dostlarım, YouTube kanalımda yüklediğim videoların altına yorum kısımlarında ve Instagram hesabımda bana sıklıkla şu sorulardan soruyorsunuz. Bir TikTok ajans şirketini nasıl kurabilirim? Sevgili dostlar, bununla ilgili detaylı bir şekilde bir sunum tadında size bir video hazırladım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlattım neler yapmanız gerektiğini ve kaç kişiyle çalışmanız gerektiğini, bir ofis kurmanız gerekli mi değil mi, en az kaç kişiyle çalışman gerektiğini, bunları tek tek anlattım. Dediğim gibi şirket kurmak çok basit bir şey değil. Hem şahsi olarak şirket kurabiliyorsunuz hem kurumsal olarak kurabiliyorsunuz. İkisinin arasındaki farkı da anlattım arkadaşlar. Ve buna göre sizler tabii ki kararınızı vereceksiniz ve nasıl ne yapmanız gerektiğini sizler karar vereceksiniz arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, dilerseniz videomuza geçelim.
TikTok Ajansı Kurmak, Adım Adım Kılavuz. Bu sunum, TikTok Ajansı kurma sürecinde size yol gösterecektir. Başarıya giden yolda her adımı ayrıntılı olarak ele alacağız. TikTok Ajansı kurmak için gerekli adımlar. 1. Pazar araştırması. Hedef kitleyi, rakipleri ve trendleri analiz edin. 2. İş planı. Maliyetler, gelirler ve hedefler belirleyin. 3. Yasal işlemler. Vergi numarası, şirket kuruluşu gibi adımlar atın. 4. Ekip kurma. İhtiyaç duyduğunuz yeteneklere sahip kişileri bulun. 5. Pazarlama. Ajansı tanıtmak için stratejiler geliştirin. TikTok ajansı kurmak için yasal izinler. Vergi levhası. Vergi dairesinden alınması gereken resmi belge. İmza sirküleri. Yetkili imzaları içeren şirket belgeleri. İşletme ruhsatı. Belediyeden alınacak iş yeri açma izni. SGK kaydı. Çalışanların sosyal güvenlik kayıtları. Ajans modelleri, bireysel vs şirket. Bireysel. Düşük maliyet, esneklik, tek başına sorumluluk. Şirket. Daha fazla kaynak, risk paylaşımı, karmaşık süreçler.
İdeal ekip yapısı ve büyüklüğü. Proje yöneticisi. Planlama ve organizasyon yeteneği. İçerik yaratıcıları. Video çekimi, düzenleme ve yayınlama. Pazarlama uzmanı. Hedef kitle belirleme, strateji geliştirme. Analist. Veri analizi ve raporlama. Ofis kurulumu, gerekli mi, kriterleri neler? Maliyetler. Kira, mobilyalar, faturalar. 2. Konum. Erişilebilirlik ve hedef kitle yakınlığı. 3. Alan. Ekip büyüklüğü ve ekipman ihtiyaçlarına göre. Resmi ve mali süreçler, vergiler, sigortalar, defter tutma. Vergi türü. Ödeme şekli. Sıklık. Kurumlar vergisi. Banka havalesi. Aylık, yıllık. Katma değer vergisi. Banka havalesi. Aylık. Gelir vergisi. Banka havalesi. Yıllık. İçerik üretim süreci, ekipman, yazılımlar, ekip. Planlama. İçerik takvimi oluşturma. 2. Çekim. Video çekimi ve ses kaydı. 3. Düzenleme. Video ve ses düzenleme. 4. Yayınlama. TikTok'ta yayınlama. Hedef kitle analizi ve strateji geliştirme. Demografik analiz. Yaş, cinsiyet, konum gibi veriler. Coğrafi analiz. Hedef kitlenin coğrafi dağılımı. Sonuç ve tavsiyeler. Başarılı bir TikTok ajansı kurmak için planlama, ekip çalışması ve sürekli öğrenme şarttır. Hedef kitlenizi iyi tanımalı ve trendleri takip etmeli.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi detaylı bir şekilde elimden geldikçe sunum olarak anlatmaya çalıştım. Sizler de buna göre kararınızı illaki vermişsinizdir. Zorlukları nelerdir, neler yapmanız gerektiğini hepsini birlikte gördük ve izledik arkadaşlar. Şimdi karar sizin. Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bize desteğinizi esirgemeyin. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.